Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P B Y Kaptan, kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle A'dan Z'ye serimizde Jungle'da Sejuani oynuyoruz efendim. Bugün sizlerle dereceli de böyle en basit jungle ne? Kardeşim Sejuani. Koyuyorsun bu çarı, alıyorsun. Win'ini alıp çıkıp gidiyorsun direkt. Hiç akarı yok kokarı yok. Sejuani oynayacaksın kardeşim. Bir iki el oynasan zaten şampiyonu çözersin. Şampiyonda hasar var. C C zaten gırla. Ormanı hızlı dönüyor. Hemen alıyorsun bunu, tamam mı? Bak bu, bunu unutmayın ha, bak bunu cebinize koyun. Bak oyunun başında söylüyorum ya, bu oyunun win olmama olasılığı çok düşük. Tabi. Ben oradaki winim yani. Şimdi bir de şeye dikkat ediyorsun. Mesela bizde Fizz var. Fizz. Yakından vuruyor. O yüzden oradan da bir şey yapacağız. Anladın mı? Pasifimizi stackleyeceğiz. Ee, botta Braum'umuz var. Top'ta Jax var. Yani dört kişi benim E'mi çalıştırabiliyor. O yüzden hayvan gibi iş yapacağız. Bakalım neler olacak. Oynatacağız bakalım ondan sonracığıma. Şimdi karşımızda Gragas cıngılık var. A P kasacak full. O belli zaten. Şimdi ya, itemleri de basit. Ve gerçekten çok fazla tank olduğu için Sejuani Jungle'da bir numaralı charlardan bir tanesi. Tank olarak yani şu an metada o kadar yeri yok. Ama <clears throat> yani hiçbir şey oynayamıyorsan Sejuani oynarsın. Dur lan Lina. Video çekiyorum oğlum. Tamam sen çekme. Sen sonra çekersin videonu. Ya Lina da videoya dahil olmak istiyor da yani ben anlamadım yani, kendini gösterme çabaları falan. Yakışmıyor. Jax abime dive kopar mı?
Fight or make room for those who will.
Alamadım o sohbeti. Kanka havada durdururum adamın ayağını kırıveririm valla. Oğlum orayı pushlamaman lazım ama yani. Çözemediniz şu oyunu ya. Şu oyunu çözemediniz. O lane'i pushladığında boku yedin yani. Karşı Dombilik nerede? Hemen early'de kendimizi gösterdik. Oğlum adam pushladı, kuleye gitti ya lan onlar. Dombilik bottaymış. Double çektiler. Bravo bot lane. Sizi tenkif ediyorum. Tehdit ediyorum. Şimdi şu Gromp'u hızlıca çözsek. Oradan bota oynayabilir miyim acaba? Spells. Soru işareti. West'te oynuyoruz. Bu arada onu da söyleyeyim. Ya bana oyunu Türkçe şey Türkçe'ye geri mi çevirsem ya? Valla West'te oynuyorum. Yani insanlar West'te oynadığımı anlasın diye İngilizce'de oynuyordum da. Ya çünkü çok soruyorlar bu sefer. Abi T R'de oynuyorum. T R'de oynamıyorum. Ya yayın açıyorum ya ben. Yani bilmiyorsanız Twitch geri açıldı. <laughs> Garip bir şekilde. Ya açılması normal ama ya ben bekliyordum zaten açılacağını. Ne yapacaklar anasını satayım. Kocaman Amazon yani. Ha, Türkiye'ye çok önem vermiyorlar evet. Ama açacaklar yani, o kadar da değil. Sonuçta reklam anlaşması yaptığı firmalar var. Şey var yani. Vallahi Kick muhabbetine de bilmiyorum ya. Kick muhabbeti yine aynı mantığa dönebilir. Ya herkes orada sözleşmeli yayın açıyor. Sözleşmesi bittikten sonra orada insanlar kalır mı? I don't know. Sanmıyorum yani. Ondan sonra tekrar bir geri dönüş.
We fight what cowards talk.
Eyvallah takım. İyisin. İyisin team. Güzel takip etti çocuklar ya. V P yazalım çocuklara. Bu arada kırayım da. Kral ben oraya gelemeyeceğim ya. İhtiyar. İşim var da.
Not forgive.
Golem keseceğim yani. Senden daha önemli, onu söyleyeyim de. Ama o bottaki Yampiri'yi almamış mı Gragas? Ne sapık bir play ya. Abi ormana dönme hızı müthiş iyi bu çarın ya. Aslında tapa var ya bir gank daha sallayıp komple bitirebilirim o çocuğu ya. Vision falan da atmamış. Saldı ya. Baba. Çekilin dedi. Buzul örtü. Dank. Ne lan senin adın? Ha, şey. E, buz hapsiymiş. Ama buzul örtü. Onun Türkçesi, ben size söyleyeyim.
An enemy has been slain.
Ha, Gragas da botta intliyor galiba. Ee, gameplay'ler şaka mı?
Ally has been slain.
Hmm. O zaman baba oraya bir operasyon çekmek için yürüyor o zaman. Moving.
I will not hide behind another shield. Killing spree.
Ya operasyonumu çekerim, onu söyleyeyim. O komboyu gördün mü? Flash Q'yu. Adamın havada kayarım yani adama. Ben onu söyleyeyim size. Ben. Benden duymuş olmayın. Şu ejderi de alayım ben size çıtırından. Ama siz ölüp durmayın, tamam mı? Ağzına sıçtınız bütün oyunun. Dört kere öldünüz. Yeter yani. Ya şu E'nin sürekli stacklenme olayı çok iyi ya.
I rule
Allah herkes stackliyor. Ya bir de bu aslında çok O P bir olay. Bakmayın yani. Bu arada çarpım dönüşmediği için damage atamadım. Bu arada şu çocuğun heal'ı yok.
I was forged by winter.
Oyunda kimse konuşmuyor ya. West'te de bazen kimse konuşmuyor ha harbiden. O mıd, mıd öldü. Mıd öldü.
Show them our teeth.
Dayan lan, geldim.
Kneel before me and I will
Gel buraya dombilik.
There's no use running.
Ben tutuyordum ha, neyse gerek yok. Ya de, belki dedim ona devam ederse diye. Şurayı pushlayalım güzel kardeşim.
Killing spree.
Aferin canım benim. Ama jungle diff'in kokusu... Ben size dedim arkadaşlar, Sejuani yani bu çar. Ya hiçbir şey oynamıyorsan Sejuani oynayacaksın ya bu oyunda. Ya ben bu arada M R şu gün ateşini alacağım. Ama ondan önce normalde donmuş yüreği hemen çıkıyorlar öyle de. Ya ama yeter. Ama yeto. But stop. Int.
I will rule the Freljord.
Intlemeyi durdurun kardeşim. Sokacağım Gragas'ına ya. Siz de her şeyi yemeyin kardeşim o zaman.
No spoils for the
Bak size ben bir sürü pıttık aldım yani. Kardeşim bu adam üç kere gank attıysan bu senin hatandır yani.
Bitmiş ya. Bittiyse alınır. Alınır. Bittiyse alınır. Bak şimdi, ha, bittiyse alırım yani. Evet, deli gibi M R'ımızı çektiğimize göre artık biraz zırh gidelim. Donmuş yürek çekeriz. Sonra da bir Jaşko alabilirim aslında donmuş yürekten sonra. Çünkü e, M F biraz inting.
There is no strength in servitude.
Ya bu itemin pasifi şeyde çalışmıyor ya ormanda. O saçma ama ya.
Enemy killing spree. Trample them! Rampage.
Kanka şuna vur. Kanka beni niye saldın?
Down. An enemy has been slain.
Aa,
An enemy has been slain.
o ne alaka ya?
Living in fear is not living.
Çocuk beni kötü sattı bu arada ya. Ben üçü, ikisini de kesebileceğimi düşünüyordum. O kadar öndeydim yani.
Shut down.
Neyse gene kill'i ben aldırmış oldum aslında.
Team has destroyed a turret. Shut down.
Ya. Gragas'a shutdown'ı vermeseydin iyiydi ya dayı. Bu ne oğlum, buraya pembelik atmışsın. Görmeyeyim abi daha. Ejder yağ çıkıyor.
Fight while cowards stand.
<clears throat> Bence bu çocuğa Gragas gelecek ya. Oğlum bu niye böyle gözüküyor anasını satayım, kör oldum. O tavukları duruyor. Tavukları hemen çal.
Die with weapon in hand.
Red'in duruyor mu canım? Ha duruyor ya, abart. Şöyle bir gezelim dedik ya. <clears throat> Ben şu bota bir daha bir gideyim ya.
Has destroyed a turret. The cold does not forgive.
Ultim beş. E onu atsan ne olacak oğlum?
You have slain an enemy.
Baba burada diyorum sana ya. Rahat takılın oğlum.
Ya kesti lan.
I will not tolerate weakness.
Ya azimli sıçtı, kesti herifi. Ya bana kaçsa bu arada ölmezdi yani. Smite'ın birini harcayalım ya.
Your team has destroyed a turret.
E'yi harcadı.
Down.
Çok zorladım, çıkacaktım ya. Bu benim hatam ya. Evet. Orayı çok zorlamamak gerekiyordu ya. O M F ultisini falan ağzımıza aldık. Vel'Koz'un falan. Çok da motoru bazen zorlamamak gerekiyor. Ama bu ne yapıyor? Senin sınırını belirliyor. Tabi tabi. Şuna bir koşabilir miyiz ya? O ejdere direkt koşmuş mudur acaba ya?
Enemy has been slain.
Yok, koşmamış, tamam. Benim şu smite'ı geliştirmem lazım ya.
Your turret has been destroyed. Leave no survivor.
Kim vuruyor oğlum buna? Sana kim vurdu lan? Söyle adını ver bana. Bir tane kaldı ya. Şunu da alayım ya.
I will not hide behind another shield.
Tamam. Ama bayağı erken bile bitirdim aslında jungle item'ını ha. Oğlum bu kombodan çıkma şansın yok. Kral iyi flash. Ben sana söyleyeyim. İyi flash. Babayı gördün mü bak? Şöyle kayarken bu tarafa atıyor. Yani şey gibi düşün bunu. Pası bu tarafa atıyorum, böyle bakıyorum. Öyle bir taktik bu yani bunlar. İnce işçilik. Sejuani'de ince işçiliği severim yani.
Your team has destroyed a turret.
Hadi ama hadi. Hızlı hızlı E'mi stackleyin hadi. Ben bir bitireyim şu itemi ya.
Lan dana ne yaptın? Öldü öldü. Hiç hiç. İzlemeyin bile. Gerek yok. Canınız sıkılır.
Bow to no one.
Hmm. Ben bir red alayım ya.
Enemy rampage.
Biz. Adam rampage oldu yeğenim. Çocukta ne var? M F olmuş.
Slain. An ally has been slain. I will rule the Freljord.
Ne var lan?
Kill.
Kim double attı be? Buram ölmüş. Bizimki double atmış. Okey. Ama karşıda Lissandra gibi bir pick var yani. Şu Smolder'a bir R'sine bakar. Ha şimdi Smolder'a R atarsa da e, Fizz toparlayabilir. Fizz. Ya bu arada benim jungle'dan çıkış şekli.
I was born for conquest.
on iki levelim, biraz kalınım. Ward'ı alayım. Ward atmazsak arkadaşlar ya.
For the me.
Görmenizi istemiyorum beni. İzin vermiyor. Şu balıkçıya ben bir yakın oynayayım bakayım ya.
An enemy has been slain.
O red duruyor lan. Ben red'in duracağını düşünmemiştim.
Fight or make room.
Eyvallah. Orada ince bir play yapmam gerekti. Çünkü burası biraz sıkıntıya girdi. Fizz de bizi görmüyor.
Your team has destroyed a turret. Killing spree.
Onu da öldüremedi.
Is unstoppable. Killing.
Şu Lissandra'yı artık oynamamız şart. Gidemez oğlum. Baba onu stunladı orada. Dur dedi ya. Yat lan dedi. Allah Allah.
An enemy has been slain.
Ne şunlar stekler hemen şunları ben bir. Sen alamazsın da.
Sejuani böyle bir çar arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok yani.
Cowards talk.
I told you. Hani ne demek? Hemen yoruma yazın. <laughs> Ne demek olduğunu çabuk yoruma yazın. Bir de bu videoyu buralara kadar kimler izliyor bir görelim. Tabii. İnce işçilik.
Rampage.
Çocuğa şekil yapmak isteyen var mı? Varmış. Buradayım. Bir daha yapmazsak iyi olur ya. Çünkü ben kızıyorum da. Ya bir daha yapmazsak iyi olur yani. Bak koromun poposunu sallamak zorundayım.
Your team has destroyed an inhibitor.
Neyse, tamam onu da alalım hadi.
Fame is
Dizimi kıracağım, hadi alayım. Gider misin Lissandra? Bir şey yapıyoruz şurada.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed.
Ha, ben gidiyorum artık, yeter. Bakın benim base'imi bozmayın.
Bristle seems hungry today.
Çok param var ya. Gidip para harcamak istiyorum ya. Var ya aslında şu item de çok güzel ha. Bir şey değil mi size? Söyleyeyim mi? Ver deneyelim hadi.
I will not hide behind another shield.
Bitmiş zaten. <laughs> Keyfe bak ya. Ya o pırıltıdaki hasar falan ekstra bize damage sağlıyor. O yüzden item iyi. İtem iyi.
Killing spree. Own what you take. Shut down.
Benim çocuklar büyümüş de kendi kendine fight atacaklarmış. Ha, atarsınız aynen, gerizekalılar. Alamadınız mı oğlum? Ben size blue vermek için uğraşıyorum arkadaşlar yani. Kendim için değil yani.
Deeds, not words.
Gel gel. Gel gel. Oğlum gel diyoruz. Sen hala midde push atıyorsun ya. Tokadı bir vuracağım şimdi suratına. Paraya bak ya.
We bow to no one.
Şu an öyle para mı kasılır? Haber lan dombik. Ben bunu alıyorum ha, helal et. Aldım aldım. Oy. Bunu da alıyorum. Helal et. Şimdi kuldan kastım şu şeylerden ha. otuz bir yük var. Ben otuz birde bırakırım o zaman. Ama böyle kalın bir Sejuani yok yalnız ha. Sıfır şaka.
I was forged by winter.
Gerçekten çok, çok pis bir maç atıyorum. Öldü öldü.
An enemy has been slain.
Ha, baron alalım bitirelim ya. Neş. End. Hadi. Çok uğraştırmayın beni hadi, işim gücüm var, yayın açacağım da hadi. Al oluşum. Vur oluşum. Tamam hadi base. Ya boş ver base base gerek yok ya. Base atıp ne yapacağız sanki. bir dört yüze bir şey alamam yani. İksir için de base'e gidemem ya şu an.
I will rule the Freljord.
Şu çocuk orada hazır ol da bekleniyor galiba. Ah. E nereye atıyorsunuz ya? Ananı sottuğumun çocuğu. Benim R kapının önüne düştü. Arkadaşlar R'mi şey evinizin önüne bir kap su <laughs> koyarak besleyebilirsiniz. R kapınızın önüne kadar geldi.
Has destroyed a turret.
Evlere şenlik ultimiz var. Biraz kendimi övdüm ya, hemen mal gibi bir şey yapmam lazım yani. Easy peasy lemon squeezy.
Victory!
Yalnız bir şey değil mi ya? on beş level Sejuani. Yani baya kalın bir diff salladık ya buraya. Yani kendimi tevkif ediyorum ve tebrik ediyorum. Hmm. Jax'a vereceğim. Braum'a da verebilirdim aslında ya. Neyse fuck it. Congratulations. Congratulations. Ya şimdi ben bu hesabı kasmayı düşünüyorum ama bakacağız bir ya. Çok önemli değil ya. Lig kasma muhabbeti artık. Yalnız bu Irelia fenalık bir Irelia olmuş. Ama adamı oyunun başında üç kere mi kestik? Kaç kere kestik anasını satayım. Gragas desen zaten amel defteri kapandı. Şuna bak yani ona iki yedi. Ya bu Sejuani ile bu on tane kill almayı ver ya. Ayıp yani. Keri misin abi sen? Kendimi övmek gibi olmasın da bazen oynuyorum bu oyunu ya. Evet arkadaşlar bugün bu kadardı. Videoyu beğenin. Tamam, canımı sıkmayın benim. Hoşçakalın.